Fide ekim makinesi tanıtım videosu. Makinemiz şu an için dörtlü, 4 üniteli yani. Başta izah edeyim. Makinelerimiz revizyon geçirmiştir. Sıfır makine isterseniz fiyatları ona göre ayrı olur. Fideye dair ne varsa makinemiz dikimini sağlar. Birazdan canlı olarak da burada tanıtımını yapacağız. Şimdi karık araları en çok gelen sorulardan bir tanesi. Karık araları ayarlanabiliyor mu? Ayarlanabiliyor. Şuradaki iki tane civatayı gevşettiğinizde sağa sola kayabiliyor bu. Aynı şekilde burada da. Maksimum iki karık arası 25 santime kadar inebiliyor. Yani burada biri önde biri arkada olduğunda 25 santim, iki karık arası 25'e kadar indirebiliyorsunuz. Hepsi ön sırada olursa maksimum 53 santime kadar genişliği istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Sıra aralarında burada çizgiler gördüğünüz gibi bu çizgilerle sıra aralarını ayarlıyorsunuz. Yani buradan fidanı attığınızda şu an bunların araları 30'ar santim ayarlı. Bu döndükçe ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Buradan can suyunu veriyor. Arkadan da toprağı sıkıştırması için ana vanamız var. Makinemizde 2 adet denge tekeri mevcuttur. Makinenin dengesini sağlıyor. Kazanımız 400 litre. Kazana su yetmiyor gibi durum olursa dikim esnasında hortumla su takviyesi yapılabiliyor. Kazan ayarlanabiliyor kademe olarak. Buradan öndeki çapa önüne herhangi bir taş, sert bir şey geldiğinde sağa sola kaydırması için, arkadaki çapa ise fidanın karığını açmak için, sağ soldaki tekerlerde toprakla fidanın gövdesini sıkıştırmaya yarıyor. Bu da fidanı tutup bırakmaya yarıyor. Dik bir şekilde bırakmaya yarıyor. Makinemiz Kozlusan marka. Rolmenli bir makinedir. En kaliteli makinelerden yani. Buradan damlama çekmek istiyorsanız damlama çekme aparatları mevcut. İki karık arasına damlama aparatını bırakmasını istiyorsanız buraya, kendi sırasını yapmasını istiyorsanız orada ayrı bir pul vardır. Oraya bırakıyor. Damlama çekme aparatı ekstradır. Bu da bir sonraki sırayı belirleyebilmek için. Yani bir sıra gittiniz, diğer sıranın karık arasının mesafesini rastgele değil de bu çizgi çizme aparatı sayesinde ayarlayabiliyorsunuz. Yerimiz Manisa Köprübaşı, nakliyemiz Türkiye, hatta yurt dışına da gönderimimiz devamlı mevcuttur.
Bir de fidanın kökü toprağa ne kadar gitmesini istiyorsanız şurada civatası vardır. Bu çapayı aşağı indirdiğinizde, yani şuradaki polyester mesafesi, yani şu an ortalama 10 santim, 10 santim gitmesini istedik biz. Ona göre ayarlayabiliyorsunuz. Bu çapa aşağı gittiğinde daha fazla ayarlanır veya viyolli ekecekseniz biraz daha yukarı çekersiniz. Şu da viyolli bir fidanımız. Devam et. Şu şekilde kökü dışarıda kalacak şekilde bırakıyor. Arkaya göster hemen, hemen arkaya göster. Bırakma. Gene geliyor. Gene gösteriyor. Günde ortalama 25-30 dönüm dikimini sağlar. Arkadan göster. Fideye dair ne varsa dikimini sağlar. Kekik, lavanta, biber, pransa, domates, marul. Yani fideye dair ne varsa. Tohum halinde de olur. Tohum halinde şu aralardan hasatı vereceğiniz. Karını açar. Bu şekilde. Evet, şimdi
Kime desem derdimi ben bulutlar. Bizi dost bildiklerimiz vurdular. Bir de gurbet yarası var hepsinden derin. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa yarın gözyaşlarım yağmurlar. Söyleyin memleketten bir haber mi var? Yoksa gözyaşlarım yağmurlar.
Şimdi viyoller
İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.
Of of, bulutlar yarime selam söyleyin. Kavuşma günümüz yakınmış değil. Felek yardan ırak koyduysa bizi, gurbet elde bir başıma neyleyim?
Polyesterler çok esnek bir malzemedir. Fidanı en ufak bir şekilde incip büzme şey yapmaz. Esnek bir malzeme, yani fidana herhangi bir zarar vermez.
Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. Gurbet elde bir başıma neyleyim? Yardan ırak yaşanır mı söyleyin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
Fidanın kökü bu kadar aşağı inmiş, yani bu her türlü tutar.
Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin.